Evlenmeye kararlı mısınız Kaan?
Evlendirirseniz tabii.
Evet.
Ama
Evet, kararlıyım.
Hiç öyle
gelinliği kötü.
Evlenecek misin benimle?
Evet, kararlıyım.
Senin damatlığın yok.
Ama gelinliği çok kötü.
Şey ben
Siz ne kadar rahat bir çiftsiniz.
Evet, bu ne böyle?
Böyle evlilik mi olur?
Aşkım beni kısmetse olur evinden kaçırdı. Evden kaçtım ben onunla.
aynen kaçtığımız için böyle bir spontane.
Kaan Bey emin misiniz?
Kaçarak evleniyoruz.
Eminim.
Silah zoru yok değil mi Kaan Bey?
<laughs> Yok, şu an yok.
Beyza Hanım gerçekten böyle giyinen bir beyefendi istiyor musunuz?
Evet mi diyeceksiniz?
Dur nasıl giyindiğini görmedim.
Yani bakar mısınız?
Kotla gelmiş.
Tamam ben bunu alırım gel.
Tamam, alırım.
Beyza Hanım dönüşü yok. Biz boşanmak için evlendirmiyoruz insanları.
Bu düğün olamaz.
Kim dedi ki boşanacağız diye?
Evet. Aa, Tekin düğünü
<laughs>
Bu düğün olamaz.
bastı.
Biz kardeş miyiz?
Siz kardeşsiniz.
Ne oldu? Kim kardeş?
Siz kardeşsiniz.
Neyse hadi tamam izin veriyorum, evlenebilirsiniz.
Tamam.
Hayır öyle bir şey yok.
Tamam, güzel bir şekilde soralım.
Tamam.
Evet hadi.
Damat Bey, Beyza Hanım'ı gelin olarak kabul ediyor musunuz?
Bir ömür.
Bir ömür.
Aynı yastığa baş koymaya.
Hayır. Kaan Aktaş.
Abi böyle beceremediniz ama.
Tamam. Yok.
Ya ben kendi kendimi evlendirebilir miyim? Beceremiyor bunlar.
Ya sen ne kadar evlenme meraklısı bir kızsın ya.
Sayın.
Ya sen ne biçim kızsın ya?
Gel Kaan. Tut elimi.
Bize kedi gibi bağırıyor.
Çiçeklerini yiyeyim senin he.
Sayın Kaan Aktaş, Beyza Nur Ateş'i karınız olarak kabul ediyor musunuz?
Bu bizim olsun bence.
Mikrofonu ver.
Belli ki.
Evet, kabul ediyorum.
Sayın Beyza Nur Ateş, Kaan Aktaş kocanız olarak kabul ediyor musunuz?
Bu kadar belli etme be evlenmeye.
Evet.
Tamam gelini
<laughs>
Bu.
öpebilirsiniz.
Ben de Öykü Hanım'ın bana verdiği yetkiye dayanarak
Sen evet demene gerek yok, belli zaten be.